Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Demirdöküm Atron Kombi F12 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan reset tuşuna bir defa basıp bırakarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza düzelmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekir. Düşük voltaj sorunu olarak bilinen arıza kodudur. Şebeke geriliminin 165 voltun altına düştüğü zaman kombiniz bu arıza koduna geçer. Genelde kombinizin sigortasını indirip bir süre bekledikten sonra kendiliğinden düzelir. Bu problemi yaşamamanız adına voltajı dengelemek için kombi regülatörü taktırmanızı öneririm. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.